Herkese iyi hafta sonları. Selanik Yunanistan'dan selamlar, sevgiler. Ee, çok müşterim tarafından sorulan e, günlük hayata dair pratik sorulardan bir tanesini hazır bir tane restorandan çıkmışken ve e, aklıma geldi, bir video çekmek istedim o yüzden. Ee, Yunanistan'da bahşiş konusu. Ee, Yunanistan'da restoranlara e, gelen, hem restoranlarda hem de nadiren de yer alsa e, parking, e, vale servisi alan e, Türk vatandaşlarımız, bizim Türkiye'deki uygulama çok farklı olduğu için e, burada çok farklı e, rakamlar bırakmaya çalışıyorlar. Türkiye'deki gibi düşünüyorlar buradaki sistemi. Ama bunu açıklamak istiyorum. Biraz örnek vermek istiyorum. Çünkü <laughs> siz buradaki insanların dengesini bozuyorsunuz. E, fiyat algılarını algılarıyla oynuyorsunuz. Buradaki beklentilerin ve normalin ne olduğunu açıklamak istiyorum her şeyden önce. Şimdi e, bizim Türkiye'de vale sistemi çok yaygın restoranlarda. Birincisi Yunanistan'da hiç yaygın değil. Yani neredeyse neredeyse sadece çok şık restoranların vale servisi vardır. Yani ultra lüks olanlardan bahsediyorum. Onlarda tabii ki farklı uygulama olabilir. Yine sorabilirsiniz. Ücret ne kadar diye sormak asla ayıp değildir. Yani siz bir valeye e, ne kadar ücret diye sorabilirsiniz. Bunu kimse şey karşılamaz, e, tuhaf karşılamaz. Eğer ki size vale diyorsa, e, ki genelde ücretsiz yaparlar bu servisi. E, vale diyorsa ki bir ücretimiz yok, gönlünüzden ne koparsa, ya da bir ücretimiz yok diyorsa ama siz yine de o insana memnuniyetinizi, hizmet karşılığını göstermek istiyorsanız, bakın söylüyorum, bir euro, bir euro bırakır, bırakın. Yani beş euro, on euro, e, bu rakamlar bahşişte çok büyük. Bu rakamları biz restoranda yemek sonrasında bile bırakmıyoruz bazen. Yani eğer kalabalık bir masa değilse, onu da söyleyeceğim. E, kalabalık masalarda, yani normal bir tavernada, şöyle ayıralım. Taverna dediğimiz şey bir, birincisi bizim taverna deyince Türk insanının aklına gelen hani müzikli bir tabak kırmalı taverna, o değil. Taverna Yunanistan'da restoran demek ve taverna deyince bildiğiniz ahşap masalı böyle otantik Yunan yemekleri yediğiniz mütevazi bir yerden bahsediyoruz yani. Biraz şıkırdak da olabilir. Hadi biraz daha lüksü diyelim ki. O da tavernadır. Ee, ama hani genelde bunların genel adı, restoranın genel adı bu taverna. Ee, müzikli olarak düşünmeyin illaki.
Onların isimleri farklı, şimdi onlara girmeyeceğim. E, ama normal bir e, tavernada yemek yediğinizde kişi başı bir euro. E, hesabın kaç geldiği önemli değil. Kişi başı bir eurodan hesaplayacaksınız bahşişi. Yani çok e, kişi başı e, bir euroyu yukarı yuvarlayabilirsiniz hesabınızın durumuna göre tabii ki. Hani ille böyle iki euro bırakacağım diye kasmazsınız. Para üstü iki buçuk euroya denk gelir. Atıyorum bir bütün para vermişsinizdir. iki buçuk üç euroya denk gelir. Çok beğenmişsinizdir. Size acayip ikramlar yapmışlardır. Bir tane meze getirmişlerdir masaya. Zaten yemek sonunda gelen tatlı ücretsiz herkese geliyor. Size özel gelmiyor. Ama siz yine de çok sevdiniz. Yorgo amca mutfaktan geldi. Eleni teyze geldi. Dedi ki size ay bunu da siz Türkiye'den mi geldiniz? Bunu da ben mutfaktan size masaya koyuyorum falan. Böyle iki sohbet muhabbet yaptılar size. Şeker şeker kafalar da güzel. İçtiniz uzoları böyle güzelsiniz. Ya üç bırakın tamam yani dört bırakın ama yani beşler falan adamların ayarlarıyla oynamayın. Bozmayın adamların ayarlarını. Normali kişi başı bir eurodur normal bir restoranda. Çok lüks bir restorana gittiniz. Ah, mesela ben şimdi burada e, şeyden çıktım, Kalamaria Marina'dan çıktım. Gialos çok sevdiğim yerlerden bir tanesi. E, hangi e, misafirime buraya gelen, burayı ziyaret eden önerdiysem ya da hangisini getirdiysem hepsi çok bayılmıştır. Yani e, gerçekten Fenerbahçe Marina'daki restoranların kalitesine on basar. Fiyatlar gayet makuldür. As- asla hani kazık değildir. Çok iyi kalitede balık yersiniz, deniz ürünü yersiniz. Ee, öneririm mutlaka. Mesela ben orada e, hiçbir şey vermeyebilirdim. E, ben tek başımaydım. E, işte böyle para üstüm bir nokta seksen e, yani şey geldi. Onu bıraktım mesela ben. bir eurodan fazla bıraktım ama hani e, çok önemli değil. E, çünkü hani o kadar büyük bir rakam değil zaten. Bıraktım kalktım. E, şey, o arabamı e, park eden e, görevliye de hiç yine vermeyebilirdim. Teşekkür edip anahtarımı alıp gidebilirdim. E, gönlümden <laughs> koptu. Bugün çok güzel satışlarımız oldu. E, bu hafta güzel kapanışlarımız oldu. E, o yüzden e, ona da bir bir euro bıraktım. Adamın yüzünde güller açarak teşekkür etti. Memnuniyetini gösterdi. E, güzel dileklerini, iyi akşamlar, iyi hafta sonları böyle söyledi. Bütün dileklerini söyledi yani. Hani e, bu refleksleri alıyorsunuz, bu geri dönüşleri alıyorsunuz, bu rakamları bıraktığınızda. O yüzden lütfen çekinmeyin ve tutup da yani e, arabanızı park eden insana beş euro vermeyin. Ha demiyorum ki tabii Atina'da bilmem ne gece kulübüne gitmişsinizdir. Hani e, çekmişsinizdir güzelim arabayı gece kulübünün önüne. O ayrı bir şey. O çok böyle yani çok ekstrem bir şeyden bahsediyorum. Çok ekstrem bir durum olduğunda tabii ki o zaman beş eurolar on eurolar normal olabilir. Ama gündüz vakti ya da gece vakti fark etmiyor. Normal bir yemek yediniz normal bir yerde yani bir eurodur, bir eurodur. Ee, yani mesela şimdi örnek veriyorum şurada.
Selanik'in, bakın şurası Selanik'in ee, bana göre yani top üç seafood deniz ürünü lokantası ne deseniz e, sayacağım ilk üç isimden bir tanesi Mavritalassa, Kalamarya'da. E, Kalamarya'da çok güzel restoranlar var. E, Kalamarya'dan ev alanlar e, biliyorlar. Buraya geldiklerinde yiyorlar, içiyorlar, çok memnun dönüyorlar. E, Mavritalassa, Karadeniz demek. Karı koca mutfakta Chef and Owner restorandır mesela. E, çok iyidirler. E, yani restoranın sahipleri karı koca, mutfakta aşçı bu ikisi. Her gün bilfiil çalışıyorlar bu adamlar. Dehşet deniz ürünü yaparlar yani. Yıkılıyor. E, dört kişi gidin. Çok güzel yer içersiniz. iki yüz euroya, iki yüz elli euroya falan çıkarsınız. Yani fiyatlar çok makul. E, burada vale servisi yok. Mesela burada e, bu iki yüz euro bir e, hesap geldiğinde yani on euro bırakabilirsiniz. Hani e, tabii ki burada şey bırakmayın. Yani burada kişi başı hesabı yapılmaz. Burada mesela bu restoranın özelinde, çünkü bunun tarzı farklı. Fine dining'tir burası. Burada biraz yüzde üzerinden gidebilirsiniz. Yani yüzde beş, yüzde on arası uygun hesap yuvarlanacaksa ona göre düşünebilirsiniz. Aldığınız servisin yine kalitesine göre. Ee, burada tatlı gelmiyordu yalnız. Burada tatlı e, ikram gelmiyor yanlış hatırlamıyorsam. Yalnız dehşet tatlıları var. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Ee, farklı bir konsepttir burası. Ee, bir de yine e, Kalamaria Nea Krini'de Miami vardır. Deniz ürünlerinde. O da çok iyidir. Ee, Cumhurbaşkanı geldiğinde öğlen yemeğini Selanik'in Kurtuluşu gününde, bayramında Cumhurbaşkanı orada yer. Kimi gönderdiysem teşekkür etmiştir. Ee, bir de Grada Nueva var şehir merkezinde. O da benim çok favorimdir. Ağır deniz ürünü, özellikle böyle kabuklular seviyorsanız, kabuklu deniz hayvanları seviyorsanız o da muhteşemdir. Bana göre de Selanik'in deniz ürününde ilk üçü fine dining statüsünde ama yani hani budur. Onun dışında yine çok güzel restoranlar var ama fine dining değil, daha böyle yine dediğim gibi bizim Fenerbahçe Marina, efendim Bağdat Caddesi güzel balıkçıları eşliğinde daha e, gayet normal fiyatlar, delireceğiniz kalite ve fiyat dengesi. Başka önerilerim de var. Onları belki başka zaman söylerim. Şimdilik bu kadar yeter diye düşünüyorum. Yani bahşiş konusunu böyle birazcık anlatmak istedim. Ee, güzel, keyifli bir hafta geçirdik. Ee, Yunanistan'a geliyorsunuz. Ee, keyifle vakit geçirin. Herkese çok selamlar. Selanik'ten sevgiler. Görüşmek üzere.